Şimdi size bulaşık makinesini nasıl temizleriz çok etkili bir yöntemden bahsedeceğim. Bulaşık makinesinin içinde zamanla kir ve yağ birikir. Bunu karbonat ve bir bardak beyaz sirke ile temizleyeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Önce yapmamız gerekenler, bu kısımları çıkartalım. Üst rafı da çıkaralım. Şimdi önemli olan temizlikte şuradaki filtreyi temizlememiz. En çok kir ve yağ burada birikir. Şimdi bunu saat yönünün tersi yönde çeviriyoruz ve filtremizi çıkarıyoruz. Bunu da çıkarıyoruz. Şöyle kaldırdığımızda çıkıyor zaten. Bu ikisini güzelce yıkayacağız ve burayı temizleyeceğiz. Önce burayı temizleyelim. Elimizle bir şey var mı bir kontrol edelim. Herhangi bir şey yok. En fazla yağ burada biriktiği için burayı deterjanlı suyla temizliyoruz. Bu e, çalıştığında buradaki su akacak zaten. Sonra şu kısımları çıkarıyoruz ve içinde herhangi bir tıkanıklık var mı bakıyoruz. Bu çok yağlandığı için köpüklü suyla güzelce yıkıyoruz. Evet, içindeki çöpleri çıkarmak için şuradan deliğinden su doldurun. Buradan zaten su akacaktır ve içinde çöp biriktiyse çıkacaktır. Şimdi bunu takıyoruz yerine. Şöyle. Şu kısımların oturduğundan emin olun. Şöyle kapattık. Şimdi bunu takacağız. Koyduk. Saat yönü tarafına doğru çeviriyoruz. Tık diyene kadar çevirdik. Oturdu şu an. Şimdi malzemelerimizi takalım. Çevirerek oturtturuyoruz. Şöyle bir çevirin ki tam oturmuş mu kontrol edin. Şöyle tekerleri içine sokuyoruz ve mandalı kapatıyoruz. Evet, rafı oturtturduk. Kapakla bulaşık makinesinin olduğu kısımda, şu kısımda çok fazla kir birikiyor. En çok burada birikiyor. Bu kısmı güzelce temizleyin. Evet, burayı güzelce köpüklü suyla da temizleyebilirsiniz. Kir kalmamasına dikkat edin. Kapak kenarlarını, şu kısımları da güzelce bir bez yardımıyla temizliyoruz. Kir kalmadığından emin olun. Evet, karbonatımızı açıyoruz ve zemine serpiyoruz.
Sirkeyi de üst rafa bir kase yardımıyla koyuyoruz. Çalışırken buradan alacak. Bu hem kötü kokuları önleyecek hem de yağları sökmeyi sağlayacak. Makinamızı en yüksek ayarda, en yüksek kaç dereceniz varsa, bende altmış beş derece yoğun var. altmış beş derece yoğuna aldım. Çalıştırıyorum. Böylece makinamızın içindeki kokular ve kirler gitmiş olacak. Yıkama bitti. Evet, güzel kokuyor. Makinamız temizlenmiş oldu. Evet, sizler başka hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz en azından küçücük bir yorum bırakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.